Evet arkadaşlar, hazır sezonu gelmişken bir şeyleri netleştirmem lazım. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Amerika'da hindi ne zaman yeniyor? Bizim yılbaşı ağacı dediğimiz bu çam ağaçları ne zaman süsleniyor ve 31 Ocak akşamı neler oluyor? Arkadaşlar, Kasım ayının son perşembe akşamı Şükran Günü'dür. Amerika'da 70 milyon kişi yer değiştirerek, yani büyüklerin yanına giderek geniş aileler toplanır ve kültürel olarak, adet olarak hindi pişirilir. Hepsi beraber hindilerini yerler. Bunun dinle, diyanetle bir alakası yoktur. Bununla beraber şimdi Aralık ayının 24'ünün akşamı Noel gecesidir. 25'in sabahı Noel sabahıdır. İşte güya o gece Noel Baba gelip herkesin hediyesini veriyor. Bunun için Noel ağacı alınır, Noel ağacı süslenir ve bu dini bir ritüeldir. Yani Hristiyan adeti değil, bizzat dinidir. Burada kutlanılan şey Hazreti İsa'nın doğumudur. O gece de işte çocuklara özellikle geç saatlerde çam ağacının altına hediyeler konur. 25'inin sabahı bütün ev ahalisi gözünü açıp yüzünü yıkamadan koşar, ağacın altından hediyesini alır. Bu dini bir şeydir. Ve 31 Aralık akşamı da miladi takvimin bir yılının dolması, yeni bir seneye başlamak olarak tamamen yine dünyevi, yani dini bir anlam ifade etmeden yeni yıl kutlanır. Şimdi Türkiye'de biz alıyoruz hindiyi de, yılbaşı ağacını da, yılbaşını da alıp şeye koyuyoruz. Ne derler? 31 Aralık akşamına koyuyoruz. Çok komik oluyor bu. Tabii kimin ne nasıl eğleneceğine karışmam ama buradaki Katolik arkadaşlar bir Müslüman evinde Noel ağacı görünce şaşırıyorlar. Yani ben de mesela şaşırırdım. Bir kurban bayramı sabahı veya Ramazan bayramı sabahı bir tane burada Katoliğin kurban kestiğini düşünün. Çok komik yani, ne alaka dersin. Bunun gibi bir şey işte hindinin, ağacın ve 31 Aralık akşamının anlamı Amerika'da bu. Herkese kutlu olsun. Kim neyi kutluyorsa.